Bizim evin oyuncularından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Veysel. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Minecraft'ta End'e gitmiştik geçen. End'e gittik. Bazı kişiler bana Skype'tan yazdı, Facebook'tan yazdılar. End yumurtası, yani End Dragon yumurtası nasıl alınır? Ben de onu size göstereceğim. Şunu şuraya atalım. Tamam. Şimdi elimize taş alıyoruz. Sonra piston alıyoruz. Bir tane de şey alıyoruz. Neydi ismi? Lever alıyoruz. Evet. Bunun etrafını böyle kaplıyoruz. Sonra pistonu şuna bakacak. Haydi be. Kaçtı. Şuradan şöyle yapalım ki. Evet. Pistonu şuna bakacak şekilde bırakıyoruz. Olmadı. Olmadı. Oldu. Lever'ı koyuyoruz. Lever'ı çekiyoruz. Ve gördüğünüz gibi Dragon Egg elimize geliyor. İstediğiniz kadar koyun. Her yere koyabilirsiniz. Şimdi çıkalım bir buradan. Şey dünyamıza götürelim bir. Vay, Minecraft'i bitirdim. Her neyse, uzatmayalım. Heh. Şimdi Game moddayım diye öyle diyorsunuz. Game moddan çıkayım. Game moddan çıkarsam yalnız bir tane tek yapabilirsiniz böyle. Yani nasıl bir tane tek? Heh. Şöyle yapalım. Mesela şuraya bıraktım. Gitti. Sağ tıklarsanız başka bir yere uçar. Dünyada da aynı şekilde alıyoruz bunu. Şöyle şunu şuraya bırakıyoruz. Hadi be. Bir game mode'dan çıkalım. Game mode'a daha doğrusu gidelim bir. Piston al elimize. Şunu şuradan şöyle bir bırakalım da. Ay şöyle şu şekilde bakması lazım yani. Ah, yanlış yaptık.
Allah Allah be ya. Ya ne oluyor be ya? Şuraya bırakırsak olur mu? Bakın yetmiyor. Bunu buraya tam bırakmamız lazım. Allah Allah be ya. Abi git. Ha işte. Al işte. Nerede şimdi? Her neyse arkadaşlar, dünyada da böyle işte epic fail oldu bizde. Dünyada da e, size gösterdiğimin aynı şekilde oluyor. Game mode'da sınırsız yapabiliyorsunuz. Şuradan bir alabiliyorsunuz yani şeyden. Evet arkadaşlar, işte burada. Son bir kez deneyelim. Deneyelim mi? Evet. Şunu şöyle. Şimdi şunu da şöyle koyarsak olmaz. Olmaz. Abi veya sen de bir kez de kabul et. Bak ne güzel koyduk buraya. Bak koyabiliyoruz. Al işte. Heh. Aa, buraya gelmiş. Bak bu çok iyi oldu var ya. Heh. Bedavadan yapacağız ha yine. Lever'ı şöyle bırakalım. Şunu şöyle. Şöyle. Çektiğimiz zaman da evet, gördüğünüz gibi Game Mode sıfırda. Mesela bunu geri çekelim. İşte. Şunu kırmamız lazım. Kıracağız.
Evet. Mesela böyle bıraktık. Çek level abi. Evet, gördüğünüz gibi e, End Dragon yumurtası, yani oyunun e, ejderha yumurtası elimize geldi. Bunu evinizde bir köşeye bırakırsınız. Bu büyür. Bunun hızlı büyümesi için de redstone devresiyle buna elektrik vermeniz gerekebilir. Öyle diye arkadaşlar, bugünlük de videomuz. Kendinize iyi bakın. Minecraft bilinmeyenlerin ikinci bölümünde sonuna geldik. Bugün sizlere e, End Dragon'u, e, yani ejderha yumurtası nasıl alınır onu gösterdik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.